Hadi bir daha. Ready, go. Süper. Şey yapma. Omzunu düzelt. Evet. Saçları geriye. Ready, go. Parmaklar değil. Ready, go. Çok iyi. Ben çıkıyorum. Bilek düşürme. Bir daha. Ready, go. Ready, go. Basınç dola, dola, dola biraz daha, biraz daha dola. Dola biraz daha. Bırak. Uygula. Aynen. Parmak kalkmıyor. Böyle sadece kolum gitmeyecek. Vücudumla birlikte ben, beni izle. Götürdüğüm vücudumla. Hadi bir daha. Götür. Sonra oturttuktan sonra parmakları üstten, tamam mı? Bileğin düşük olduğu zaman maç verme olasılığın çok yüksek. Bir daha. Bileği düşürmeden her seferinde maça başlıyor.
Gayet güzel. Harikasın. Aferin kızım. Sekiz, dokuz, son. Evet, güzel. Aferin.
Ee, önümüzdeki dönemlerde hem Türkiye Şampiyonası'nda hem dünya hem de Avrupa Şampiyonası olmak üzere e, bütün madalyaların hepsine talibim. Çok güzel bir şekilde hazırlanıyorum. Sadece ben değil, ben ve öğrencilerim hep birlikte e, çok motivasyonlu, çok azimli bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. E, onlar da geleceğin şampiyonları olacaklar. Hepsi e, Avrupa Dünya şampiyonu olacaklar. Kendilerini tanıtacaklar dünyalara. Başaracağız. Düşerse diye şeyde olacaksınız. Bak. Ya çok seviyorum onları. En başta spor, yani başarmalarını kendim kadar hepsini çok istiyorum. Yapacaklarına da inanıyorum. Ee, daha küçükler, yaşları çok küçük. Yani çok potansiyelleri de çok yüksek. Bu sene olmazsa seneye mutlaka hepsi benim gibi Avrupa Dünya Şampiyonu olacağına inanıyorum yani. Çok iyi. Ee, ben bilek güreşini, yani yaşım yettiğince, gücüm yettiğince inşallah önümüzdeki senelerde de devam ettireceğim. İddialıyım yani, güçlüyüm. Evet, şimdi diğer kol. Hadi.
Şimdi Sultan çok başarılı bir sporculuk dönemi yaşadı, yaşıyor hala da. Henüz yaşı da yirmi beş, yani erken antrenör oldu ama hem antrenörlüğünü devam ettirip hem de sporculuğunu devam ettirebilir.
Bekle, en az otuz saniye beklemen lazım.
E, çok e, güzel bir dünya şampiyonası e, yaptık biz. Türkiye ev sahipliği yaptı. E, Sultan orada sol kolunda bir kırık yaşadı. E, ve kırık koluyla diye yine dünya üçüncüsü oldu. Yani finale gidecekti. Dünya üçüncüsü oldu. Tabii biz kırığa bayağı bir üzüldük.
Hayır, biraz dirseği yukarı, dirsek yukarı, evet.
E, toparladı durumunu. E, en azından sağ kolu çok çok iyi. Çok çok iyi. İnşallah sol kolda da e, aynı performansı yakalayacağız tekrar.
Parmaklara çek, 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 çek. Evet, geldi. Süper.
İnşallah, yani hedef şampiyonluk, başka bir şey değil yani. Sultan'la başka bir hedef olamaz bizim için.
Toparlan. İyi, iyi, güzel.